Herkese selam. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Milena. Bugün istek serilerle devam ediyoruz. İstek video olan TEEMO videosunu sonunda çekiyorum. Umarım mutlusundur. Çünkü gerçekten aşırı bir şekilde TEEMO oynamamı istemişti Özgür. Özgür için bugün TEEMO oynuyoruz. Teemo'nun build'lerini, bu sıralamadaki build'lerden bir tanesini alacağım. Şimdi kontrol ediyorum. Only Teemo'nun build'ini kullanmayı düşünüyorum. Build'i aldım ve oyun birazdan başlayacak. Takımda Yuumi de var. Bence oldukça eğlenceli bir maç olacak gibi gözüküyor. Zaten normal oyunculara karşı. Ben Teemo'nun dereceli oynanmasından yana değilim. O yüzden normal oyunculara karşı girdim. Çünkü Teemo'nun takıma pek bir katkısı olmuyor bence dereceli de. O yüzden TEEMO oynamayı pek tercih etmem dereceli de. Karşımızda Miss Fortune, Leona, Lux, Viego ve Darius var. Umarım güzel bir maç geçer. Aynı zamanda renklerin Harmonisi TEEMO kostümünü de denemiş olacağız bu videoda. Şu anda da gördüğünüz üzere Elmas Elo'dayım. Evet, aynı zamanda bu bir çekiliş videosu. Çok beklediğiniz Wild Rift kartı çekilişini yapıyorum. Çekilişe katılmak için yapmanız gerekenler kanala abone olmak, bu videoyu izlemek, bu videoyu beğenmek ve bu videonun altına katılıyorum. Örneğin Miss Fortune videosu istiyorum yazacaksınız ve çekilişe katılanları da ben listeye ekleyeceğim. Çekilişimizi yapacağız. Çekiliş sonuçlarını kanalda yayınlamayacağım. Instagram'dan beni takip edin. Instagram'da story olarak atıyorum. Instagram adresimi de aşağıya link olarak bırakacağım. Şimdi TEEMO ile yukarıya doğru bir gidelim. Bir totem atacağım. Aslında bir kırmızıya doğru gideyim derken Viego ile karşılaştım. Kaçmaya çalışıyorum ama kaçamıyorum. Yasuo beni gördü. Aslında gelse Viego'yu keseriz dedim. Darius çıktı. Aa, kaçıyorum, Lux gel. <laughs> Kaçamadım. Öldüm. İlk kanı verdim. Neyse, sorun yok. Nasıl olsa ilk oyun. Sorun yok. Sıçra mıçra aldık. Bir şey olmaz. Şimdi evet. Koridora doğru ilerliyorum. Karşımda Lux var. Aşağıya bir bakayım. Miss Fortune'la Leona kapışıyor orada. Darius'u kesti bizim Yasuo. Lux'a şöyle hak ettiği hasarı bir verelim. Ölür mü? Ölmedi ya. Oradaki canı yedi. Neyse, problem değil. Şuradaki push'u alıp gitmeyi düşünüyorum aslında. Neyse ya, şu canı yiyeyim. Belki Rengar gelir.
Evet, minyonları alıyorum. Şu anda aşağıda da bir şeyler dönüyor gibi. Evet, Miss Fortune öldü orada. Hızlıca şu minyonları ittireyim bari. Rengar gelir mi hala emin değilim. Evet, onu nasıl yedim ya? Şaka mısın? Neyse, minyonları alıyorum. Aşağıya doğru gideceğim şimdi. Aşağıda bir kill görüyorum hocam. Kill'e doğru gidelim Rengar, hadi. Gelmiyor ya. Ben anlamadım, bu takım bir tuhaf. Neyse, güzel bir şekilde saklanalım. Hani kimse yok. Neyse, koridoruma geri dönüyorum. Minyonumu da alıp gideyim. Belki Rengar benimle gelmeye karar verir ve Lux'ı keseriz artık. Ama gelmiyor. Evet. Koridorda minyonlarım birikmiş. Onları bir alayım. Şu kule arkasındaki altınları da almayı ihmal etmeyin. Biraz da olsa size gold veriyor ve öne geçmenizi sağlayacak. Yukarıda Viego'yu görüyorum. Bana gelir mi acaba? Lux. Evet, Lux geldi. Şuradaki, evet, kırdım. Orada bir görüş gördüm. O da beni gördü muhtemelen. Rengar geliyorum diyor ama Rengar'a da pek güvenemiyorum. Bir kör edeyim şunu. Evet, ultisini yemedik ama Rengar inşallah onu kesersin ya. Ya of ya, E'ye öldüm ya. Neyse, Lux kesti onu. <laughs> Lux kesti onu. <laughs> Lux beni kesti. Rengar onu aldı. Şu anda sıfır iki gidiyorum ama hiç problem değil. İlerleyen zamanlarda göreceğiz. Kasılırsam eğer korkun benden. Başka bir şey demiyorum. Ben bir Teemo'yum ve hepinize tüküreceğim. Kör edeceğim sizi. Evet, geliyorum. Geldim. O Miss Fortune'a tükürdüm. Sonra Viego var burada. Aslında Yuumi bana gelsen. Neyse, Miss Fortune'a Yuumi geliyor. Onları da kör ettik. Şöyle bir mantar atayım. Bakayım onlar orada mı hala. Aa, Viego'yu gördüm. Hemen bir tüküreyim şuradan. Ya. Gitti ya. <laughs> Hala kill alamadım. Çıldıracağım. Kill alamayan Teemo'nun dramı. Nehirden nehire geziyorum. Evet. Lux. Ne haber? Evet. Bir kör ettim onu. Lux pes etmiyor. Üstüme geliyor. Beni kesmekte kararlı ama elimden geldiğince skill'lerini dodge'luyorum. Yasuo diyor ki Darius'u keselim diyor. Oraya doğru gidiyorum. Darius aşağıdan geliyor. Darius'u kör ettim ama bunlar hep bana odaklandı ve takım yardıma gelmiyor. İnatla üstüme doğru geliyorlar. Umarım kaçmayı başarabilirim. Oh, kaçtım sonunda. <laughs> Ve sıçra falan da aldım. Gayet iyi oldu. Yani geliyorum diyorum ama işte normal oyuncularda da böyle bir sıkıntı var. Neyse, problem yok. Bu arada hala beni izliyorsanız ve abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Hemen şurada bir Miss Fortune gördüm. Miss Fortune'u kesebilir miyim? Bence keserim gibi geldi bana. Ay, öldüm. Neyse, sorun değil. Bizim Miss Fortune çok fazla feedledi. Ama bence halledebiliriz gibi geliyor. Yani çünkü şimdi ben itemimi tamamladığımda gayet güzel hasar vereceğim ve kör edeceğim rakibi. Ve normal oyunculara karşı olduğu için de toparlayabiliriz gibi gözüküyor. Evet, ne diyordum? Kanalıma hala beni izleyen yüzde yetmiş üç kişi falan abone olmamış. O yüzden evet, Lux'ı da kestim. Abone olursanız mutlu olurum. Sizin destekleriniz benim için çok önemli. Siz bana destek oldukça ben mutlu oluyorum ve video çekmeyi daha çok seviyorum. Video çekmek benim için güzel bir hobi. Bazen iyi oynuyorum, bazen kötü oynuyorum. Asla iyi oynamayı önemseyen bir insan değilim ama elimden geldiğince tabii ki ciddi oyunlarda iyi oynuyorum. Ben şimdi saklanacağım. Darius'u bekliyorum ama Darius gelmiyor. Yasuo da gidiyor. Şöyle bir ilerlesem. Evet, tutuşturum falan da var. Kör ettim onu. Keseriz bence. Çok az kaldı canı. Evet, Darius'u da aldık. Viego'yu gördüm. Viego'yu da kesebiliriz gibi geliyor. Büyülü grubu Viego şu anda bıraktı. Skill'ini de kullandı. Yasuo'nun oradan gitmesi işimize geldi. Viego'yu üstümüze çektik. Şimdi Viego'yu ben kör ediyorum. Bir yandan Yasuo da duvarını açtı. Alacağım ya seni de. Hadi, hadi. Seni de keseceğim. Saklanayım mı şöyle? Hadi. Süper ya. Evet, Teemo'nun gücü. Teemo gücüyle comeback yapıyoruz. <laughs> Büyülü grup var. Şöyle bir totem bırakayım ve Yampiri'yi alayım. Darius üstüme atladı, bir şeyler yaptı. Ama olmayacak. Ben seni keserim oğlum. Şöyle de mantara çekeyim. Oh, mis gibi. <laughs> Onu da aldım. Şu an dört üç bir oynuyorum. Çok eğlenmeye başladım. Teemo oynayınca böyle insan bir toksik olmaya başlıyor sanki. Ne diyorsunuz?
Evet. Lux'ı keser miyim ya? Canım da çok az. Viego üstüme gelecek. <laughs> Hemen kaçmalıyım buradan. Kaçtım sonunda. Hemen base atayım çünkü Rabadon'un şapkası geldi. Evet, hasarımız artacak Rabadon'un şapkasıyla beraber. Rabadon'un şapkasını aldıktan sonra bir bot lane'e gitmeyi düşünüyorum aslında ama şu anda rakibi görmüyorum. Neyse, minyonlarımı ittireyim. Yukarıda Leona'yı gördüm, Darius'u gördüm. Büyülü gruba girecekler sanırım. Büyülü gruba doğru ben de gideyim. Viego kendi ormanında gerçi, bilmiyorum şu anda ne yapmaya çalıştıklarını ama Rengar'a bir yardıma gideyim. Orada Lux'ı gördüm. Lux'ı sinsice arkadan kovalayayım da bir yakalayayım onu. Hemen tutuştur falan da attım. Bana bir Q tutturdu ama Lux seni... O... Bir şey demek istemiyorum. Sadece yardıma gitmiştim. Neyse, problem yok. Toparlayacağız. Bizim bot lane de orada kule açıyor. Büyülü grup gitti zaten. Büyülü gruba yapabileceğimiz bir şey yok artık. Şu anda dört dört bir oynuyorum ve bence gayet iyi ilerliyorum şu anda. Çünkü takımın yedi tane kill'i var ve benim dört tane killim var. Rakibi kör edeceğim. Genelde A D olduğu için sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Onları kör ettikten sonra şöyle bir Lux'a doğru ilerleyeyim. Rengar da Lux'ın peşinde. Miss Fortune oradan kule açıyor. Şöyle sinsice gidip onu kesebilir miyim acaba? Bence keserim. <laughs> Yuumi sonunda doğru karar vermiş gibi gözüküyor ve bana geldi. Evet, onu da kestik ve ikide iki yaptık. Bizim <laughs> inhibitör kulesi gidiyor ve kimse orada değil. Kimsenin umrunda da değil. Yuumi'ye şöyle benimle gez Yuumi falan diyeyim. Çaldı diyor ya. Miss Fortune o kadar fidledin kanka. Neyi çalacağım Allah aşkına ya? Vallahi onlar yukarıda takılıyor kanka. <laughs> Onlar oyalayın yarıyor modunda. Şu anda Miss Fortune'u keser miyim? Yuumi de var. Bir ilerlesem korkuyorum ama Leona da var ya. Miss Fortune'u kör ettim. Şöyle elimden geldiğince bir kaçmaya falan çalışayım. En azından Miss Fortune'u çıkarsam güzel olurdu. Öldü, tamam. Bana kalmadı ama olsun. Yasuo aldı shutdown'unu. Leona'yı da bizim takım kovalıyor. Leona'yı da keseceklerdir şimdi. Evet, Leona'yı da aldılar. Ejder çıkıyor. Ejder'e giderler mi bilmiyorum. <laughs> Yuumi diyor ki M F Kastır'ın video çektiğimi bir söyleyeyim de benimle geçsin.
Evet, Yuumi'mizi aldık. Yuumi ok dedi bana. <clears throat> Evet, şuradan şöyle Viego'ya doğru bir gidelim. Keselim Viego'yu. Kestik. Ejder'e gidelim. Evet, burada bizim Miss Fortune karşıladı. Onu da kestik. Lux ve Darius var aşağıda. Darius'a doğru gideyim. Oradan milleti topluyor. Darius'u da kestik. Yukarıda Lux var. Lux'ı da keseyim derken Leona geldi. Kurtulabilir miyim? Emin değilim ama biraz geri çıkacağım. Rengar da atlamamakta ısrar ediyor. Leona'ya atlasana kanka. Leona kesecek beni burada. <laughs> Ölmedim. Çok şükür ki ölmedim yani. Oradan bir de izliyor beni. Neyse. Tamam. Bu ejderi de aldık. Alev ejderini de aldık. Artık cayır cayır yakacağız millete. Şöyle şurada da pusayım. Şuraya da biri geliyor. Mantar da atayım. Oo. Ha. Bir de dümdüz yürüyorsun bir de. Bir de dümdüz yürüyorsun. <laughs> Çok eğlenceli ya. Darius da geldi. Şimdi bunun arkası da olabilir. Çok emin değilim ama şöyle bir hasar atalım. Oh, mantarıma da geldi. Çok iyi ya. <laughs> Darius da öldü. Evet. <clears throat> Buradan bir kule ittireyim birazcık. Koridor ittirmedim pek fazla. Leona geldi ya. Bu Leona salmıyor beni. Salsana kardeşim ya beni. Sanki takımda başka adam kalmadı. Taktı kafayı bana. Yuumi de beni sattı. <clears throat> Neyse. Hem bir yandan keseyim istiyorum hem de döneyim istiyorum. Kararsız kaldım şu anda. Tamam, onu dodge'ladık. Ah, öldü. Arkadan mı dolansam, ne yapsam? O da beni görüyor. Bana gelecek şimdi. Mantarlayayım oraları, iyi olur bence. Ee, Rengar gelecek mi? Tamam. Darius'u çıkartırım en azından. Mantarım da var yukarıda. Lux var. Ya. Adam <laughs> ya. Bir de bana sıçratıyor. Git. Alır mıyım? Alır mıyım? Alamadım ya. Leona'ya da ölmezsin ki. Neyse, sorun değil. Şu an on altı altı gidiyoruz. Bence gayet güzel. <laughs> Team oynamak da keyifli. <laughs> Team oynayınca böyle bir bağımlılık yapıyor sanki. <laughs> Bak, Rengar şu anda Yuumi'mi çalmaya çalışıyor. Neden Yuumi'mi çalmaya çalışıyorsun? Tek atarız falan diyorsun. Ben diyorum ki video çekiyorum. Yuumi benimle gelsin. Of, çıldıracağım ama.
Tamam ya, ben gelmiyorum. Ne yapıyorsanız yapın. Yuumi neden orada bana baktın? <laughs> Oğlum stun verdim mal. Yapışsan alacaktım. Yuumi girsene içime. Girmiyor. Of, o zaman redini çalacağım. Küstüm. Neyse. Evet, hatırlatalım. Bu video Wild Pass çekilişi videosu ve istek video. Wild Pass'e katılmak için, Wild Pass çekilişine katılmak için yoruma katılıyorum ve istediğiniz video, mesela Lux videosu gelsin şeklinde yazacaksınız. Kanala abone olacaksınız. Videoyu beğenip izleyeceksiniz sonuna kadar ve daha fazla çekilişten haberdar olmak istiyorsanız zil bildirimlerini açmayı unutmayın. Çünkü ben çekiliş yapmaya devam edeceğim. Siz bana destek oldukça, sizin destekleriniz benim için çok önemli. Sıradaki hedefimiz üç bin abone olmak. Bir yandan şuraları gezerken bir yandan da size bilgilendirme yapmak istedim. Şuradaki canı da yiyeyim ve ittireyim. Bana gelen birisi yok gibi. Şu anda zaten üç kişi ölü ve iki kişinin de nerede olduğunu görüyorum. Darius kendi ormanında, e, Viego da mid'de. Hemen bir base atayım. Rakipler doğdu çünkü benim de itemim geldi. on bir altı altı oynuyorum şu anda. Skorum da gayet iyi. Baron yapar mıyız bilmiyorum. Baron tarafındalar. Ben bir civa alayım yine de. Leona çok fazla yapışıyor bana. O yüzden de sıkıntı oluyor. Bu arada Semavi Nakış etkinliğinin teması giriş ekranına geldi. Görebiliyorduk oyunun başında. Onu söylemeyi unuttum. Baron'a gittiler gibi geldi bana ama emin değilim. O tarafa da pek gidesim yok. Miss Fortune'u mid'de görüyorum. Buradaki Yampiri'yi aldıktan sonra Miss Fortune'a doğru gideceğim. Miss Fortune'u alır mıyım bilmiyorum. Ejder'i en azından şöyle bir mantarlayayım. Ejder'e gelirlerse haberim olur. Baron'da değillermiş. Darius'u yukarıda görüyorum. Miss Fortune'a doğru gideceğim şimdi arkadan gizlenerek ve onu keseceğimi düşünüyorum. Çok kasıldı ama bu. Umuyorum ki keserim yani. Çok yavaşlattı da. Sıçrattım artık korkudan ölürüm diye. Lux'ın ultisi de geldi. Neyse, sorun yok. <laughs> Tamam, şu anda on iki altı altı oynuyoruz. Sıradaki item hangisini alsam emin değilim. Vadi Yaran mı alsam? Neyse hadi Vadi Yaran alalım. Teemo mantığı. Neden küfür ediyorsun? Terbiyesiz. Kill de alamadım zaten. Neyse. Şuradan Blue'yu alayım bari. Evet. Blue'yu aldıktan sonra şuradaki minyonları bitireyim. Bir görüş açalım. Evet, kimse yok bu tarafta. Zaten Darius da ölü. Viego falan gelebilir ama emin değilim gelir mi? Miss Fortune büyük ihtimal middedir. Leon orada çünkü. Şuradaki görüşü bir kırayım. Evet, Viego'yu gördüm. Miss Fortune'u da gördüm. Bizim takım şu anda kayıp. Gitti yani. Yukarıda Rengar var. Bilmiyorum, ilginç bir takım. Normal oyunculara karşı uzun zamandır girmiyordum ve öldüm şu anda. Gerçekten teşekkür ederim Yuumi. Bir şey demek istemiyorum size ya. Gerçekten. Şöyle keyifli keyifli team oynuyordum. Canımı sıktınız. Neyse. Bu build'imin tamamlanmasına da az kaldı zaten. on iki yedi yedi oynuyorum şu anda. Kadimi <laughs> alacağım mı artık? E hadi onu da kes de git kadim al bari Viego'da yokken. Neyse. Şöyle bir skor tablosunu da kontrol ettikten sonra doğacağım birazdan. Evet. İlginç. Doğdum. Yuumi bana gelmiyor. Yine moralim bozuk. Evet. Gidiyorum kadime doğru. Şöyle bir gizleneyim. Şuraya da bir mantar atayım. Kadimde değiller şu anda ama görüş var. Görüşü kırdım. Lux'tan bir ulti geldi. Şuraları mantarlıyım ki hani gelirlerse en azından mantar yüksek bir hasar versin. <laughs> Miss Fortune. <laughs> Sen de gel. Oh. Oh, afiyet. Çok iyi. ikide iki at. Mük. Şimdi ben şuradan bir kule indireyim. Kill görüyorum hocam. Arkadan tükürerek bunları keseriz. Oradan da evet. Tamam. Onlar da öldü. Şimdi bu kuleyi bir alalım. Takım uyum sağlayalım.
Bunu da alırız. Evet, kuleyi de aldık. Şu anda on dört yedi dokuz oynuyorum. Oyun biter sanırım, vuruyorum. Ve oyun bitti. <laughs> Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ben oynarken keyif aldım. Çok uzun zamandır TEEMO oynamıyordum. Bence güzeldi. <laughs> Skor tablosunu gösterdikten sonra artık videoyu burada bitireceğim. Umarım P E S en çok ihtiyacı olan kişiye çıkar. Çekilişi dediğim gibi Instagram'da açıklayacağım. üç dört günlük bir süreniz var. Açıklama kısmına ya da yorum kısmına da gerekli şartları zaten yazmış olacağım. Şartları sağlamayan arkadaşlar eğer ödülü kazanırlarsa maalesef ödüllerine sahip olamayacaklar. O yüzden şartları lütfen sağlamaya özen gösterin. Evet, bu video buraya kadardı. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Gelecek videolarda görüşmek üzere diyelim.